Hazinesini mor çiçeklerinde saklayan safranda hasat başladı. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde üreticilerin safran hasadı mesaisi devam ediyor.
Havalar çok güzel, serin ve yağmurlu gitti. Çiçeklenme de başladı. Bu hafta itibariyle çiçek almaya başladık. İnşallah 15-20 Kasım'a kadar çiçek almaya devam ederiz.
Boya, yemek, kozmetik, ilaç ve gıda gibi birçok sektörde kullanılan safran hassas bir ürün ve özenli bir hasat gerektiriyor.
170 bin çiçek, yaklaşık olarak 1 kilogram safran elde edebiliyoruz.
Altın değerindeki çiçeklerin üretildiği safran tarlaları turistler için de cazibe merkezi.
Benim bulunduğum çiftlik geçen yıl yaklaşık olarak bir 90 bin civarında zannediyorum misafir ağırlamıştık. Bu sene de çok turlardan arayanlar var. Münferit yurt içinden yurt dışından misafirlerimiz hala geliyorlar. Çiçek görmek için, işte buradan satın almak için. Biz de mutluyuz. Safranbolu bundan çok güzel verim elde ediyor.
Safranbolu'da yaklaşık 30 çiftçi safran üretimi yapıyor. İlçe 21, 22, 23 Ekim'de düzenlenecek olan Safran Festivali'ne de ev sahipliği yapacak.